Perspektiften herkese selamlar. Bugün 2 Haziran 2023 Cuma. Bir başka gündem değerlendirmesiyle daha beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün biraz daha farklı iki ana konuyu değerlendireceğimiz bir gündem değerlendirmesi yapmayı planladık. Odağımızda Doğu Afrika ve Afganistan olacak. Bu haftanın en fazla merak edilen, bize de en fazla sorulan meseleleri arasındaydı biliyorsun.
Evet.
İlk olarak Somali'den başlayalım. Somali'de biliyorsun Eş-Şebab son dönemde, El-Kaide'nin Doğu Afrika kolu Eş-Şebab son dönemde saldırılarını ciddi oranda artırmış vaziyette.
Hı hı.
İki büyük saldırı gerçekleştirdiler ülkenin güney ve orta kesiminde. Birinde Afrika Birliği'ne bağlı bir askeri üssü Uganda ordusunu hedef aldılar. Diğerinde Mogadişu hükümetine bağlı özel kuvvet personellerini hedef aldılar. İki saldırıda toplam öldürülen askerlerin sayısının 400'e yaklaştığını belirtiyor bölge kaynakları. Ve ciddi sayıda silah, mühimmat ele geçirildi ki ele geçirenler arasında tanklar, ağır silahlar gibi materyaller de var.
Evet. Ya oldukça kapsamlı iki saldırıydı. İki saldırının da bence ayrı ayrı değerlendirilmesi gerekiyor. İşte ATMIS bünyesindeki o Uganda askerlerinin konuşlu olduğu askeri üsse yönelik gerçekleştirilen saldırı hiç şüphesiz en fazla ses getireniydi.
Tamam.
Oldukça fazla ses getirdi. İşte askerler saldırıyla birlikte kaçmaya başladıkları iddia edildi. O yüzden bu kadar fazla kayıp verdikleri, askerlerin hazırlıksız bir şekilde yakalandığı falan iddia edildi. Şimdi durum böyle değil ama biraz da aslında Somali ile pek ilgilenmeyen, yeni duyan, işte orada gelişmeleri yeni takip etmeye başlayan kişiler için de özetlemek gerekiyor. Yani Somali'de mesela bir tane tweetimin altına şey yazmışlardı, yorum yazmışlardı. Somali'de Uganda askerlerinin ne işi var? O minvalde bir şeydi yani. Sonra tam olarak hatırlamıyorum. Yani kimlerin Somali'ye müdahil olduğunu, neden müdahil olduklarını Afrika ülkelerinin bu bilinmiyor pek fazla. Onu da kısaca özetlemek gerekirse Mogadişu yönetimi ülkede düzenli, konvansiyonel diyebileceğimiz bir askeri yapıya sahip değil.
Evet. Tamam.
Genellikle silahlandırılmış kabile güçlerinden oluşuyor ordu dediğimiz yapı. Ve bu da Şebab'a karşı yetmiyor dolayısıyla. Kısaca ifade etmek bu şekilde ifade edebiliriz. Çünkü Şebab dediğimiz yapı Somali'de şu anda Mogadişu yönetiminden daha fazla toprağı kontrol eden, işte kendi içinde küçük bir devletçik gibi hareket eden, işte kendisi kontrol altında tuttuğu bölgelerde belediyecilik hizmetleri vesaire veren bir yapıdan bahsediyoruz ve dolayısıyla bu yapının güçlü bir de askeri yapılanması var ve bu askeri yapılanmasına Mogadişu yönetimi tek başına yetemiyor.
Tamam.
Her ne kadar işte Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, Katar gibi ülkelerden ciddi destek alsalar da yetmiyor ve burada Amerika Birleşik Devletleri de zamanında böyle bir strateji izledi. Nedir bu strateji? Afrika ülkeleri, bölge ülkeleri başta olmak üzere Afrika ülkelerinden oluşturulan askeri birlikleri tek bir çatı altında toplayarak Mogadişu'da, Somali'deki savaşa dahil etti. Yani şu anda Somali topraklarında sadece Eşşebap'la Somali askerleri çatışıyormuş gibi bir durum söz konusu değil.
Tabii.
Yani orada Kenya olsun, işte Etiyopya olsun, Uganda olsun farklı ülkelerden farklı askerler bulunuyor.
Ki bunun istiyorsan biraz geçmişinden de söz edeyim.
Hı.
Burada 2007'de aslında 2006-2007'de falan bu doğrudan müdahale oldu. 70'lerden 80'lerden beri gelen bir iç savaş vardı tıpkı Afganistan'dakine benzer şekilde.
Tamam.
Buradan İslam Mahkemeler Birliği isimli genel bir İslami yapı, Taliban'a aslında benzer bir yapı galebe çaldı.
Evet.
Ülkede bir hükümet kurdu. Buna karşı ABD bölge ülkeleriyle birlikte bir askeri işgal tertipledi.
Hı hı. 93'tekini diyorsun.
93'teki değil, 2006'daki ikinci işgali.
Ha, pardon.
Burada Etiyopya askerleri, Kenya askerleri, Uganda askerleri Somali'ye girerek, özellikle Etiyopya askerleri Somali'deki mevcut hükümeti yıktılar.
Doğru. Evet.
Burada biraz daha anlaşılması açısından söyleyeyim. Bu tıpkı şuna benziyor. ABD'nin işte 2001'de bu tabii ki bir varsayım şeyinden Pakistan'la birlikte Afganistan'ı işgal etmesi gibi. Tabii ki burada Etiyopya, Kenya vesaire Hristiyan uluslar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Burada İslam Mahkemeler Birliği'nin yönetimi yıkılıyor.
<clears throat>
Ancak İslam Mahkemeler Birliği içerisindeki yapılar, özellikle bunların arasında İslam Mahkemeler Birliği'nin o dönemki özel askeri gücü niteliğindeki Eş-Şebab bölgede diğer İslami grupları da konsolide edip bu askeri işgal karşısında bir direniş pozisyonunda geçiyor.
Hı hı.
Tıpkı işte Afganistan'da Taliban'ın veya işte Irak'ta o dönem çeşitli grupların, işte Irak İslam Devleti ve daha sonra IŞİD haline dönüşecek olan grupların yaptığı gibi. Burada bu şekilde başlayan ve bugüne kadar devam eden bir savaş var. Eş-Şebab'ın da her geçen gün biz askeri kapasitesini genişlettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ve yani burada artık devletçik olmayı da geçmiş. Aslında sürekli devletçik diyoruz ama hani ciddi anlamda Mogadişu yönetiminden daha fazla toprağı elinde tutan ve kendi içerisinde kendisini besleyen ve dış yardımlara destek duymayan bir bütçesine sahip olan bir yapıdan bahsediyoruz.
Evet. Evet.
İhracat yapan, vergi alan, yani birçok büyük şehri kontrol altında tutan, tabii.
Çok ciddi gelirleri vardı. Bazı Birleşmiş Milletler raporlarında yansımıştı o miktarlar.
Tabii aynen öyle.
Evet, öyle. Yani Şebap dediğimiz yapı aslında organik bir yapı.
Yani genel olarak süreç böyle.
Yani işte o İslami Mahkemeler Birliği'nden bu yana uzanan bir yapı. İşte bugün de bu hale gelmiş. Halen daha içerisinde tabii farklı gruplar var. Ancak temelde baktığın zaman tek bir çatı altında birleşmişler. O da Hareket Eşşebab El Mücahidin olarak geçiyor.
Evet, Genç Mücahitler Hareketi.
Genç Mücadele Hareketi olarak geçiyor. Ülkede şu anda işgal güçlerine karşı savaştıklarını söylüyorlar. Yani gerek bu saydığımız Afrika ülkeleri olsun, gerekse bu Türkiye olsun, Amerika Birleşik Devletleri'nin çok az sınırlı sayıda personeli var şu anda. Bunlara karşı işgal güçleri olarak nitelendiriyorlar. Bunu da neden söylüyorum? Yine birisi mesela tweet'in altında bir soru sormuştu. İşte Türkiye'yi nasıl görüyorlar şeklinde bir soru. İşte Türkiye'ye yönelik saldırılar gerçekleştiriyorlar mı? Bugüne kadar takip ettiğimiz açıklamalarından Türkiye'yi işgal gücü olarak gördüklerini en azından kendileri deklare ediyorlar bu şekilde. Ufak tefek saldırıları da oldu.
Türk birliklerine yönelik ama bu en son saldırı işte Uganda askerlerinin konuştuğu üssü yönelik gerçekleştirilen ki gibi böyle kapsamlı bir saldırı olmadı hiçbir zaman.
Tabii.
Ama işgal gücü olarak gördüklerini söyleyebiliriz. Burada şu...
Buradaki bütün yabancı güçler aslında. Yani Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Rusya bunlara da aynı yakıştırmayı yapıyorlar.
Tabii. Aynen. Bütün bölge ülkeleri falan fark etmiyor. Yani dışarıdan olsun, bölgeden olmasın veya Afrika kıtasından olsun fark etmiyor. Hepsini işgalci güç olarak nitelendiriyorlar. Burada şuna bir de dikkat etmek istiyorum. Yani burada dışarıdan gelen askerler, mesela son bu Uganda askerlerine yönelik saldırıda bu yaşandı. Kendilerine yönelik bir saldırının ardından hemen mesela sivillere hedef almaya başlıyorlar.
Evet.
Bu çok meşhur, Somali yakından takip edenler bu durumu çok iyi bilecektir yani. Hatta işte bu ATMIS güçlerine karşı Somalililerin genel bir antipatisinin olduğu, Afrika Birliği güçlerinde keza böyleydi. Bu belirtiliyor yani yerel kaynaklar da bunu ifade ediyorlar. Yani işte Şebap bunlara karşı bir saldırı gerçekleştirdiğinde, ülkede bulunan yabancı Afrika Birliği askerlerine ve ATMIS güçlerine saldırılar gerçekleştirdiğinde bunlar doğrudan sivillerin yaşam alanlarını hedef alan işte topçu saldırılarına vesaire başlıyorlar.
Evet. Son saldırıda da böyle oldu biliyorsun.
Son saldırı böyle, evet.
6 çocuk yaşamını yitirdi bombardımanlarda en az.
Ve yani bu mesela çok enteresan buradaki nokta, Şebap Uganda askerlerinin yani kendi ülkeleri olmayan bir toprakta bulunan askerlere yönelik bir saldırı gerçekleştirdiğinde bu hemen kamuoyu nezdinde, uluslararası kamuoyu nezdinde hemen gündeme geliyor ve ülkeler bu saldırıyı, bu askeri üsse yönelik saldırıyı bir kınama yarışı içerisine giriyorlar. Ancak şeye bakın, sivillere yönelik saldırılara baktığında işte bu Uganda güçlerinin Somalili sivillere yönelik, hani o çok böyle Türk medyasında yorulmuş bir tabir var ya, işte mazlum Afrika halkı, işte o halka yönelik saldırılar gerçekleştirdiğinde aynı medya sus pus içerisine giriyor.
Evet.
Aynı ülkeler, yani askeri üsse yönelik saldırıyı kınama yarışına giren ülkeler mevzu Somalili siviller olduğu zaman bu kınamalarını gerçekleştirmiyorlar. Bu da ayrıca dikkat edilmesi gereken bir nokta ve bu da bize şeyi gösteriyor aslında. Yani bu yapının, o küresel yapının tek bir parça halinde hareket ettiğini de bize gösteriyor aslında büyük oranda.
Evet. Ya burada şöyle bir maalesef yaklaşım var siyasi açıdan özellikle yeni dönemde. İşte bir bölgede hükümet var. O hükümet bir dış gücü oraya davet ediyor tırnak içerisinde, bu işgal gücü olmuyor. Bu yüzden mesela literatürde işte Irak ve Afganistan'a yönelik Amerikan müdahaleleri işgal olarak nitelendirilirken işte Somali'ye yönelik müdahale, işte İran'la Rusya'nın Suriye'ye yönelik müdahalesi böyle gözükmüyor ama burada tabii ki burada uluslararası alanda işte küresel sistem boyutunda elbette çıkar odakları böyle düşünecektir ama burada yani yine bizi izleyen arkadaşlara veya işte denk gelen arkadaşlara da şunu söylemekte fayda var.
Evet. Tabii.
Yani bir yerde eskaza bir hükümetin bir şekilde tesis edilmiş olması, onun o topraklar üzerinde herkese her şeyin yapılabileceği bir düzlem oluşturabileceği, o hakkı kendisinde bulabileceği anlamına gelmiyor.
Evet.
Bugün mesela Mogadişu hükümeti dediğimiz hükümet yani oyla bile seçilmiyor. Hani desek ki işte meşruiyetin kaynağı halk tarafından oylanıp kabul edilmektir.
Evet.
Hani halk gidip oylamıyor bir şey. İşte Suriye'de mesela bir rejim kuruluyor.
Evet.
Yani halkın oylarının yansıdığı bir şey yok. Ama burada maalesef işte hani işte Esed Rusya'yı çağırdı, o zaman meşru, işgal değil. İşte Mogadişu yönetimi Amerikan askerlerine ya da Etiyopya askerlerine izin verdi. O zaman bu işgal değil, meşru.
Ya o hükümeti kuran Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisi zaten.
Ha tabii yani bir tamam.
Seçim sistemini belirleyen Amerika Birleşik Devletleri. Yani çok enteresan bir şey var burada, evet dediğin gibi.
Ya meşruiyetin ölçüsünü bu olarak görmek işte şöyle bir sıkıntıya yol açıyor.
Yani
Bugün işte dediğim gibi Uganda askerleri gelip Somalileri öldürdüğü zaman bu terörle mücadele, meşru müdafaa, önleyici saldırı gibi saçma sapan doktrinler perspektifinden değerlendiriliyor ama yani yanlış.
evet. Hı hı.
Böyle olmaması lazım. En azından düşünen bir insanın bunların ötesine geçebilmesi lazım yani.
Ya yani mantıklı bir, sağlıklı düşünen bir kafayla olaya baktığın zaman bugün Somali'deki yani Mogadişu'daki yönetimin kukla bir yönetim olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Tamam.
Yani bu kukla kelimesi mesela en fazla son günlerde Afganistan'la gündeme geldi bir daha. Biraz böyle yorgun bir tabir gibi de geliyor bana aslına bakarsan. Afganistan eski Kabil yönetiminden kukla yönetim olarak bahsedilmesi.
Tamam.
Çünkü o da Amerika'nın kurduğu bir yönetimdi.
Tamam.
Bu da Amerika'nın kendi çıkarlarına, Mogadişu yönetiminde Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi çıkarlarına koruması, kendi çıkarlarına o bölgede hizmet etmesi için kurulmuş bir yönetim. Dolayısıyla bana göre bu yönetim zaten Somali halkının iradesini yansıtmıyor yani. Ben bunu düşünmüyorum. Ha ben burada
Tabii o ne kadar yansıtıyor? O da tartışma şeyi yani.
Eşşebap'ın da Somali halkının iradesini yansıtıp yansıtmadığını söylemiyorum. Bu da ayrı bir konu. Ama baktığın zaman senin de dediğin gibi yani burada bir devlet var, bir yapılanma var gibi görülüyor ve bu birilerini davet ediyor. Bunlar toprakları işgal ediyorlar. Yani buradan çok net bir şekilde şunu ifade etmek gerekiyor. Yani bugün Somali'ye baktığında Somali topraklarında ciddi bir işgal söz konusu. Yani farklı bir ülke de değil sadece. Farklı farklı ülkelerin işgalleri söz konusu.
Tabii canım.
Başta Afrika ülkeleri olmak üzere. Yani Afrika mesela işte Kenya'ya bakıyorsun, Uganda'ya bakıyorsun. Ya bu ülkelerin kendi içlerinde zaten ciddi sorunları var. Çok ciddi sorunları var. Özellikle ekonomi olmak üzere. Ama buna rağmen yani açları doyuracak ekmek bulamazken başka ülkelerde insanları öldürmek için o silahlara, o mühimmatlara verecek parayı bulabiliyorlar.
Evet.
Yani bu da sorgulanması gereken bir diğer nokta bence.
Ki şu da var. Yani burada işte Kenya diyoruz, Etiyopya diyoruz ya.
Hı hı.
Bunlar Somali'yi işgal etmek şöyle dursun. Bunların kendilerinin toprakları olarak kabul edilen bölgelerde de yani Müslüman Somalililer yaşıyor.
Evet.
Bugün işte Etiyopya'nın doğusundaki Ogaden çok unutulan bir coğrafya haline geldi ama buranın halkı Müslüman Somaliler.
Evet.
Ve burası yani Etiyopya'ya verilmiş biraz aslında.
Evet. Evet.
İşte Kenya'da yine Kenya'nın kuzeydoğu bölgeleri işte Mandera, Garissa vesaire, Lamu buralarda da aynı şeyler var yani.
Ya tüm bunları, bunu izleyen, videoyu izleyen kişi tüm bunları değerlendirirken bu videoyu izleyen kişinin nereden beslendiği de çok önemli ama şu anda eminim ki bu söylediklerimize karşı olan birileri de çıkacaktır ama bu videoyu izleyen kişinin şeyini yani nerede o aldığı bilgileri, edindiği bilgileri nerede temellendirdiğiyle alakalı.
İlla ki.
Yani bugün baktığında ulusal medyayı takip eden birisi, mesela Somali gündemini Türkiye medyasından takip eden birisi, yani çok zor yani tarafsız demeyeyim de objektif bir habere ulaşabilmesi çok zor. Tamamen bütün haberler işte az önce bahsettiğimiz bu küresel sistemin, bu küresel düzenin çıkarları doğrultusunda servis ediliyor. Çünkü haberlerin ana kaynağı, ana menşei hep baktığın zaman Batı kaynaklı.
Ya zaten Mogadişu'nun dışına çıkmayan bir şey var. Hatta Mogadişu'nun dışına da geçtim. Mogadişu'nun bir liman bölgesi var, işte havalimanı bölgesi var. Bunun dışına çıkmayan. Kabil'de de aynıydı.
Evet, evet.
Kaç milyonluk bir şehirdi işte yani Taliban ele geçirene kadar kimse ne işte Kabil'deki uyuşturucu bağımlılarından haberdardı, ne Kabil'in bilmem kaç milyonluk bir şehir olduğundan haberdardı.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Havalimanı vardı. İşte Vezir Ekber Han vardı, diplomatik şeylerin, temsilciliklerin bulunduğu.
Hı hı.
Bu kadar. Ama bundan ibaret değil. Burada kocaman bir ülke var ve maalesef ihmal edilmiş ve açlıkla, kuraklıkla karşı karşıya bırakılmış bir ülke var.
Evet.
Biliyorsun işte hani ya insani yardım geliyor ülkelerden. Bu şey yapılmıyor, halka dağıtılmıyor.
İşte bu konuyu açacaktım.
Birilerinin cebine gidiyor.
İkinci bir önemli bir sorun savaştan ziyade, çatışma ortamından ziyade yolsuzluk problemi.
Evet.
Yani bugün Somali'de çok ciddi bir yolsuzluk problemi var. Yani mevcut yönetim, Mogadişu yönetimine verilen paraların ne oldu? Mesela benim aklımda hep şey kalmıştır. Bu susuzlukla mücadele için mevcut Mogadişu yönetimine verilen milyonlarca dolar paranın nereye gittiği belli değil. Ve bunun gibi daha kaç milyonlarca dolar var.
Ve bunu söyleyen de şeyler ha. Yani biliyorsun Mogadişu federal yapıda bir ülke. Farklı farklı federe devletlerden oluşuyor. Federe devletler ortak bir toplantı yapıyor ve şikayet ediyor. Bak para geliyor size, bunu bize vermiyorsunuz.
Biz payımızı almadık. Evet.
Ha, ama şu olsa mesela hani bir laf var ya, hani tek, hani sen hep söylüyorsun işte tek yersen kustururlar diye. Aslında da tek yemesiyle alakalı.
Evet. <chuckles> Dağıtsa parayı.
Ha, dağıtsa parayı mesela aynı şey olmayacak.
Evet.
Ama mevzu böyle, dediğim gibi yani burada herhangi bir tarafı destekleyebilirsiniz. İdeolojiniz çok farklı olabilir. Yani hiçbir şekilde oranın değeriyle ortak bir değerde bulunmayabilirsiniz ama yani ortada olan şey mevcut çağın, işte modern çağın tırnak içerisinde ürettiği, akademinin de özellikle çok sıklıkla kullandığı, gündemde çok sıklıkla kullanılan medya tarafından moda kavramlarla düşünmemek.
Öyle. Evet.
İşte meşruiyet, terör, işte yani bu tarz kavramları şey yapmak yani.
Ya. Evet, evet. Ya bu medya takibi çok önemli bu konuda. Yani o işte ulusal medyayı sürekli takip ettiğinde insanın o düşünce yapısını da o medyada gördüğü, o medyadan edindiği malumatlar, o enformasyon imar ediyor.
Bu bence oldukça tehlikeli. Yani bu da kişiyi tamamen her ne kadar ulusal medya içerisinde farklı kanalları takip ettiğini düşünse de bir kişiyi at gözlüğünün içerisinde bırakıyor yani.
Maalesef, maalesef.
Ben böyle düşünüyorum.
Yani haberi olamıyor hiçbir şeyden. Yani ben dediğim gibi bir kişi aynı şekilde yola çıkıp yani o moda kavramlarla düşünmeyip çok farklı bir sonuca da varabilir.
Hı hı.
Hiç problem yok. Yani yeter ki şu moda kavramlarla düşünmeyi, kendisine şu şekilde düşüneceksin denilen şekilde düşünmeyi bıraksın.
Hı hı. Evet.
Gerisi problem değil.
Sonuçla bağlayalım istiyorsan ondan sonra Somali'yi kapatalım.
Tabii.
Yani Somali'de ne olur? Bugün herkes Somali'de ikinci bir Afganistan örneğinin yaşanacağından çok emin konuşuyor. Yani işte ikinci Taliban oradan çıkacak vesaire gibi. Evet, aslında şeye baktığın zaman orada da organik bir yapı var ve çok güçlü bir yapı var. Taliban'la bu açıdan çok benzeşiyorlar birbirleriyle. Ama burada biraz daha diğer ülkeler daha baskın görünüyor ve Şebab'ın da bazı noktalarda bu baskıyı hissetmiş olmasından kaynaklanıyor bence.
Tabii.
Daha ağır hareket ettiğini görüyoruz.
Tabii.
Mesela büyük kentler Mogadişu'yu çok uzun zamandır hiçbir zaman Mogadişu'nun içerisine girmeyen, Mogadişu'yu kontrol altına almak için kapsamlı bir harekat yapmadı. Şebap burada Taliban'dan şöyle ayrılıyor. Biraz daha ideolojik anlamda Taliban'dan farklı bir yapı.
Tabii biraz daha sert tırnak içinde.
Biraz daha sert bir yapı Taliban'a göre ve o yüzden mesela ateşkes görüşmeleri falan, Taliban biliyorsun ateşkes görüşmeleri yapmıştı. Kabil'e girilmişti bazı Taliban savaşçıları falan. Burada öyle bir şey yok. Yani Şebab'ın kesinlikle böyle bir şey yok. Müzakereyi kabul etmiyorlar zaten. Burada Taliban'la uyuşuyorlar. Taliban da Kabil yönetimiyle müzakereyi kabul etmemişti. Ancak bu şekilde gittiği sürece bizim Somali'de duyacağımız tek şey yine Mogadişu yönetiminin biz yolsuzluklarını duyacağız. İşte kayıp, oradaki kaybolan askeri kayıplarını duyacağız biz bunların ve işte basın özgürlüğünün çokça ihlal edildiğini duyacağız. Bazı insanların her zaman olduğu gibi bazı insanların Şebab'a yardım ve yataklık ettiği gerekçesiyle direklere bağlanıp idam edildiği görüntüleri daha fazla göreceğiz. Yönetim tarafından, Mogadişu yönetimi tarafından yapılan idamlar bu şekilde yapılıyor. O yüzden belki bilmeyenler vardır. Bunları göreceğiz. Bunları duymaya devam edeceğiz. Şebab'ın da gene bunlara saldırılar gerçekleştirdiğini duymaya devam edeceğiz. Yani bunun ötesi şu anda pek mevcut değil yani.
Tamam. Bir de burada Somali'nin pozisyonu biraz daha şey ya. Yani Somali Afganistan'dan çok daha stratejik bir yer.
Tabii ki.
Denize açılan bir yer. Yani Hint Okyanusu'nun batı kısmındaki korsanlık faaliyetlerinin merkezi olan bir yer.
Evet.
Bu yüzden tabii ki biraz daha şey olacaktır. Öyle bir şey oldu dersek, Mogadişu yönetimi yıkıldı, Eşşebab orayı kontrol etti dersek bu sefer Somali'de şu savaşı göreceğiz. Puntland ve Somaliland ile Eşşebab'ın savaşını.
Evet. Yani o özerk bölgelerin
Tabii ülkenin kuzeyindeki özel bölgelerin birleştirilmesini.
evet.
Bu bitse bu sefer işte dedik ya Kenya ve Etiyopya'da Somaliler yaşıyor. Burada bir savaş göreceğiz.
Evet.
Yani Doğu Afrika'nın meselesi şeyden biraz daha zor bir mesele.
Çok zor mesela. Evet, Afganistan gibi değil yani.
Ya burada çünkü bir de Hristiyan uluslar da var.
Orada Hı hı.
İşte Batı'nın, özellikle ABD'nin devlet yapılanması, askeri yapılanmasındaki Hristiyan ideolojik temelleri bilen biri için özellikle tabii.
Çok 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 daha karmaşık. Yani Afganistan gibi değil. Yani Afganistan'da her ne kadar farklı birçok etnik unsur yaşamış olsa da bunlar hepsi tek bir ülke içerisindeydi.
Tabii canım. Tabii.
Yani Afganistan sınırları içerisindeydi. Burada böyle değil yani. Olaylar gerçekten çok daha karışık. Ancak işte takip ettiğimiz bir bölge. İlerleyen dönemlerde bakalım nasıl gelişmeler yaşanıyor.
Evet, Afganistan'a geçelim.
Geçelim.
Bildiğin üzere Afganistan'da İslam Emirliği yönetimiyle İran Cumhuriyeti arasında çatışmalar patlak verdi son dönemde.
Hı.
Yani çok aslında biraz şey yaptı, sınır çatışmaları.
Sınır çatışmaları Nimruz vilayetine.
Evet, biraz daha şey yapıldı sanki. Böyle hani wishful thinking diyorlar ya, biraz daha istendi sanki. Yani iki taraf birbiriyle çatışsın diye. Yani biraz daha Batı basınında rutin şeyler aslında bu çatışmalar oluyor.
Evet.
Biraz daha abartıldı.
Daha önce de olmuştu tabii.
İşte konvoylar gidiyor, şöyle savaşacaklar işte. Amerika zaten silahlarını bu yüzden bıraktı işte. <laughs> Taliban Amerikan silahlarıyla oraya gidiyor diye.
Ya yani evet ya, o da çok öyle ha, ya
Ha mesela sen dedin ya Singapur silahlarıyla gidiyor. Bir de kullanılan şeyler arasında o kadar da şeyler yoktu yani.
o kadar sofistike silahlar yok.
Sıradan ya bunlar en elindeki sofistike silah işte bu yani T-55 falan tankları.
Aynen. Onları kullanmadı zaten.
Ha, yani bu ha tabii.
Yani kullanabilir mi onu da bilmiyorum yani. O tanklar ne kadar mühimmatı var, ne kadar kullanılabilir. Yani hava aracı bile uçurduklarında aklıma şey geliyor. Ya bunun nasıl yedek parçasını sağlayacaklar, nasıl yapacaklar falan gibi bir yaptırım var çünkü üzerlerinde.
Tamam.
İran'la çatışma geçtiğimiz dönemlerde de yaşanmıştı ama dediğin gibi bu kadar çok gündeme gelmemişti. Bunu biraz daha parlattılar bu çatışmalar.
Evet.
Geçmişteki çatışmalara göre biraz daha şiddetliydi bu tabii.
Tabii biraz daha şiddetliydi.
Ama işte ben sosyal medyada ya bu şeyler var şimdi. Bu haber hesapları var yani. Tek bir tweette işte bütün haberi veriyor ve anonim hesaplar. Bunların ne olduğu belli değil. Bu hesapların çok fazla uydurma haberi var. Yani bunlara çok eski görüntüleri paylaşıyorlar. İşte birkaç tanesini ifşa etmiştim hesabımda da, sosyal medya hesabımda.
Ha, tabii şeyi patlattı diye karakolu.
Ha işte halbuki eski bir görüntü.
Ha.
Yani eski bir Taliban'ın oradaki Milli Ordu karakolunu patlattığı bir görüntü.
Bir de biri onu görse yani tünel kazılmış ve alttan patlıyor. Şimdi ne zaman savaşacağını düşündü de tünel kazılacak.
Evet.
Köstebek mi bu adam mı?
Şey işte burada şunu söyledik ya az önce, yani ulusal medyayı takip eden birisinin zihin yapısını imar ediyor dedik bu düşünce. İşte sosyal medyayı kullanmayı bilmeyen birilerinin de zihin yapısını o hesaplar maalesef ki imar ediyor ve bu oldukça sıkıntılı.
Evet. Maalesef.
Yani bugün baktığın zaman mesela geçen sana da attığım tweet'i, bir isim vermeyeceğim, bir üniversite hocası. Üniversitede yani öğretim görevlisi veya üyesiydi o kişi. Yani o yalan hesap yayan tweetten bir alıntı yapmış. Onun üzerine bir fikir inşa etmiş. Baktığın zaman böyle deli saçması şeyler ortaya atmış. Yani bakıyorsun inanamıyorsun ya, ben üzüldüğüm olayın üzüldüğüm yanı bu kişi gidecek bunu öğrencilerine aktaracak.
Tabii.
O da onu aktaracak, o da onu söyleyecek. İşte filan kişi şöyle diyor. İşte isminin başına bir de ünvan varsa tamam zaten. Yani İran'la çatışmaların temelini, bu son çatışmaların temelini aslına bakarsan su sıkıntısı da değil de olay biraz daha ben ideolojik tabanlı olarak görüyorum. İran'la Taliban arasında ciddi bir şey var. Yani ciddi bir sıkıntı var.
İdeolojik temelli bir sıkıntıdan bahsediyorum. Ama son dönemde bu Hilmend Nehri'nin su paylaşımı konusuyla gündeme gelmiş. Bunu uzunca da yazmıştık. Sosyal medya hesabımda da var. Detaylı isteyenler oraya da bakabilirler.
Küçük bir şey yapabilirim istiyorsan, ekleme yapabilirim. Lafını şey yap, su konusu.
Tabii buyur.
Bu su konusu aslında birçok komşu ülke arasında var. Türkiye ile Suriye arasında da mesela 40'lardan 50'lerden beri gelen bir su meselesi var.
Evet. Çok var.
Ama su meselesi şöyle. İki ülke arasında büyük bir problem oluyordur. Yani sudan sebeple, <laughs> sudan bir bahane üreterek yani hayır ikisi birbirine şey yapıyor.
Kısıyorlar suyu. Oraya giden suyu.
Bak suyu alıyorsun sen böyle. Aslında burada ideolojik, siyasi farklı gerekçeler var. Su burada yancı.
Ya suyu ama kullanıyorlar tabii.
Hani gündeme geliyor. Tabii ki önemli. Kullanıyorlar tabii de. Yani o da gündeme geliyor aslında. Başka mevzular var.
Tabii gündeme geliyor.
O da içine dahil oluyor.
Son günlerde İran'a geçen su büyük oranda azaldı.
Evet.
Bunun üstüne Taliban kuraklıktan onu söylüyor.
Taliban'da kuraklıktan olduğunu söylüyor.
İran diyor biz diyor bir heyet gönderelim baksın diyor. Ama tabii sadece sudan demek buna şey olmaz, adil olmaz yani bu çatışmaların yaşanması.
Tamam.
Çünkü ilk geldiği dönemde, Taliban ilk iktidara geldiği dönemde de Nimruz taraflarında ciddi çatışmalar yaşandı yani İran askerleriyle ve sürekli bir gerilim var. Yani işte geçen gene bir şey olmuştu. Bir tane İran askeri sınırda, işte oradaki sınır kapısının adını unuttum şimdi.
İslam Kale'ymiş.
İslamkale'de. İslamkale'de bir şeyi tartaklamışlar. Afgan bir şoförü tartaklamışlar. İran askerini aldılar Afgan tarafına ve dövdüler. Ya İran askerini alıyorlar, dövüyorlar, sonra sınırın geri sınırda İran topraklarına geri atıyorlar oradan. Ya bu gerilimler sürekli yaşanıyor ama şimdi birisi diyor ki işte Amerikan silahlarıyla savaşıyorlar.
Tamam.
Ya gerçekten bunu dediğinde insanlar sana diyor ki sen Afganistan savunuyorsun. Ya bu Afganistan savunmakla da alakası yok. Yani bu insanlar 20 yıl Amerika Birleşik Devletleri ile savaştılar. Yani ne olacaktı? Gerçekten Singapur silahlarıyla mı savaşacaklardı? Yani neyi bekliyorlar?
Ya bir de o kadar da bilmiyorum böyle çok o Amerikan silahı bir sürü.
Ya bazı şeyleri Amerikan silahı da yok çok fazla.
Yani Amerikan silahı dediğin ne yani?
Yani sadece o belki zırhlı araçlar dikkat çekiyordur. M4 tüfekler dikkat çekiyordur filan. Baktığın zaman ben de burada farklı örnekler de verebilirim. Yani Suriye'de mesela IŞİD'in kullandığı silahlardan ben de birkaç örnek versem veremiyorum şu anda bazı sebeplerden dolayı. Ama bu sefer olay farklı yöne doğru çekilebilir. Yani bakacaksın sen Suriye'nin sınırında neresi var?
Tabii herkes herkes.
İşte filan ülke var. Veyahut da Suriye toprakları içerisinde hangi ülkeler savaşıyor? Kim oraya silah gönderiyor? İşte bunlara baktığın zaman o topraklarda bulunan silahın menşeinin ne olduğunu az çok çıkartabilirsin yani.
Ya bir de Yemen'de adam savaşıyor. Bulgar silahı çıkıyor Yemen'de. O zaman Bulgaristan şeyi destekliyor. Yani Yemen'deki işte Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçiş
Yani Bulgaristan destekliyor diyemeyiz de işte anladım ha.
Ya diyorum ya şimdi mevzu şeye dönüyor.
Evet yani ne alaka değil mi?
Çorba oluyor. Ha mesela bir çok eskiden bu konuyla ilgili değil de işte 4 tane alakasız konu yazmış.
Hı hı.
İşte puzzle'ı birleştiriyor diyor. Yani çorbaya dönüyor olay.
Evet.
İşte oradan o, buradan bu işte.
Ya bir de işin içinden çıkamıyorsa bir kişi, eğer ki bölgeye hakim değilse, olayları bilmiyorsa bu kişi için işte az önce bahsettiğimiz hoca gibi En kolay yol bir komplo teorisi üretmek.
Tamam. Amerika.
Hemen diyecek ki Amerika bıraktı silahları, işte buna İran'la savaşıyor.
Çok merak ediyorum Amerika'da.
Amerika İran'la düşman. Tamam, Amerika'nın oradan Afganistan'dan çekilmesinin nedeni bu. İran'la onu savaştırmak. Bu kadar. Çıktı işin içinden gitti.
Amerika olmasa bunlar ne yapacaktı ben çok merak <laughs> ediyorum.
Ya peki bu Amerika 20 yıl bunu düşünemedi mi yani? Yani 10. yılda ben böyle bir şey yapabilirim. Tamam, yönetimi Taliban'a bırakayım çıkayım. Ya trilyonlarca dolar orada zarara girdi bir ülke yani.
Bir de aynı insanlar 20 senedir de şunu diyordu. İran Taliban'ı destekliyor Amerika'ya karşı diye.
Bunu da diyorlardı, evet.
Yani şey yok. Böyle biri baksa bu insanların söylemlerine geçmişten bugüne hiç şey yok.
Hmm.
Yani o an sadece popülizm yapmak için, sükse yapmak için söylenen şeyler yani maalesef.
Ya bir de kimse de rezil olmuyor ülkede.
Tabii.
Yani o söylesin geçsin. Ya 10 tane bir şey atıyor ortaya. Bir tanesi tutsa tamam.
Tabii canım.
Tutmayanlar zaten unutuluyor. Bir tanesi tuttuğu zaman ben demiştim diyecek yani. Bunun üzerine kitaplar da yazabilir. Anladın mı? Bu da olabilir.
Tabii canım. Çok çok fazla şey yapıyor.
Yani bu konuda da yani tıpkı diğer konuda söylediğim gibi yani medya, sosyal medya takibinin de bilinçli bir şekilde yapılması gerekiyor.
Evet.
Yoksa bir bakmışsınız ki siz de o komplo teorisyenlerinden biri olmuşsunuz.
Evet.
Bütün bilinç yapınızı, bilinç altınızı hatta bu hesaplar imar etmiş hale gelebilir. Ve Allah korusun gerçekten bu çok kötü bir durum yani.
Tabii canım. Ya dediğim gibi işte üniversite şey yani bu talebe yetiştiriyor.
Evet.
İnsanlar bunların yazılarını okuyor. Televizyonlara çıkıyorlar.
Hmm.
Ve ya maalesef ha tabii ki bu şey de değil yani insan seçici olabilir bu konuda ama şimdi yani dil bilmiyorsa bir insan, bazı kaynaklara erişimi yoksa veya bir geçmişi yoksa bu konuda ne yapacak?
Hmm.
Onu izleyecek ya da onu okuyacak.
Doğru, doğru.
Yani o da maalesef işte şey şeklinde.
Ya tamam yapsınlar da biraz daha seçici olmalarını ben söylüyorum. Hani biraz daha yani böyle daha nasıl söyleyeyim?
Tabii. Tabii bunu yazınca da şey anlaşıyor sanki biz işte yani rekabet olmasın millet bizi şey yapsın. Benim açımdan hiç şey değil, bir insan okusun bana fark etmez ama şu olduğu zaman ya adamın bir bilgisi yok ya da adam her şeyi biliyor. Mesela her şeyle ilgili o adam bir şey söylemiş.
Hı hı. Evet.
Yani oraya bir soru işareti koymak lazım. Bir de yani bazı şeyler bu kadar basit değil.
Evet, evet, aynen böyle.
Yani bu ülkeler yani mantar gibi bitmediler burada. Hepsinin bir geçmişi var. Örneğin İran'la Afganistan arasındaki çatışmalar 1709 yılında kadar uzanıyor. Daha eskisi de var da. Yani bu bir süreç. Eskiden beri bunlar birbiriyle etkileşim içerisinde.
Ama işte bunları söylersen pek fazla kitleye ulaşamıyorsun.
Tabii ya maalesef.
Direkt kestirip atacaksın işte komplo teorisi.
Hani onunla mı uğraşacağım, onu mu düşüneceğim diyor bir daha bunu şey yapıyor.
Bitti olay.
İstiyorsan biraz şeyin geleceğinden bahsedelim. Çatışmalar nasıl devam eder? Yani şu an sönümlenmiş vaziyette. Ben açıkçası böyle çatışmaların ara ara devam edeceği kanaatindeyim.
Hı hı.
Çünkü normal Pakistan'la da devam ediyor.
Aynen aynen. Evet.
Ama şuna dikkat çekmekte fayda var. Bugüne kadar Afganistan'da Taliban'ı İran ve Pakistan'ın desteklediği hep iddia ediliyordu.
Hı hı.
Taliban Afganistan'ı ele geçirdikten sonra çatıştığı iki taraf var. İran ve Pakistan. Yani kuzey komşularıyla hiç öyle bir sıkıntı içerisine girmedi.
Evet.
Bu da şunu gösteriyor biraz aslında. Mevzu biraz 20 senedir insanlara anlatıldığı gibi değildi. Başka şeyler için bu yapıldı.
Evet.
Örneğin işte Amerikan tarafı Ne yapmak istiyordu? İşte İran ve Pakistan'ı biraz açığa düşürmek. İşte bu Şahin kanat var Amerikan ordusu içerisinde bunlar. Onların da işine geliyordu. Pakistan'la İran konusunda bu söylendikçe ikisi de İran kendisi Amerikan karşıtlığı söylemini güçlendiriyordu.
Hı hı.
Pakistan kendi halkına mahcup olmuyordu bir yandan Amerika ile ittifak yaparken. Bu insanların işine geliyordu ve bu söylem devam etti. Ama bugün şunu görmek lazım. Yani bölgeyi anlamak gerekiyor bunlarla ilgili yorum yapmak için. Yarın bu iki ülke savaşabilir, bilmiyorum.
Evet.
Bu tabii ki sana da sosyal medyada diyorlar işte savaş çığırtkanı falan. Ben bilmiyorum, Afganistan'la İran arasında bir savaş olsa tıpkı işte 1980-88 arası İran-Irak savaşı gibi olur. Yani yıpratır iki tarafı da ve tüketir.
Evet.
Bu şey değil yani de.
Yok, şu anda ben ya İran tarafını bilmiyorum, Afgan tarafının öyle bir savaşa gireceğini ben hiç, hiç düşünmüyorum.
Ben de zannetmiyorum.
İran'ı da düşünmüyorum hele şu pozisyonda. Ya kimse akıllı olan hiçbir devlet, yani devlet aklı dediğin şeyi yürüttüğü zaman savaşa girmeyecektir bence.
Bana da o şekilde geliyor. Genel olarak benim konuyla ilgili söyleyeceklerim bunlar.
Ya benim de bu kadar. Bayağı iyi. İki konuyu bayağı derinlemesine, yani bu kadar süre içerisinde ne kadar derinlemesine yapılabiliyorsa o kadar derinlemesine irdelemeye çalıştık.
Evet, konuyu da değerlendirdik. Tamam. O kadar. Evet arkadaşlar, katıldığınız için teşekkür ederiz. Haftaya bir başka gündem değerlendirmesiyle daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.